Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu arada e, hemen söyleyeyim, köpeğimizin ismini kızım Leyla Nur e, söyledi. E, ben biraz isim araştırması yapıyordum burada. Hem güneşleniyorduk kızımla. E, hatta kendisi söylesin, ne oldu kızım?
Ben ya şey böyle köpek ismi ararken Yavuz'u duydum.
Evet.
Yavuz koymak istedim.
Yavuz dede dedi arkadaşlar direkt. Yavuz dede diyor. <laughs> Ben de e, Leyla'yı kıramadım. Yavuz ismini köpeğimize koyduk arkadaşlar. E, şu anda hançer biliyorsunuz yaralı. Onu serbest bırakacağım. E, hem bu köpeğimiz burada bağlı olsun. Hani birbirlerine iyice alışmaları için ben e, burada oturacağım. Hiç hareketsiz bir şekilde. Yani ses soluk yapmayacağım. E, yani birbirlerine iyice uyuşsunlar diye arkadaşlar. Şimdi hançeri bir çözeyim ben hızlı bir şekilde. Yedikten sonra böyle yuvarlıyorlar. Elleme. Elleme yavrum. <laughs> Kızım. Hızlı. Çek kızım orayı. Aferin benim oğluma. Tamam arkadaşlar. Şimdi e, en azından o biraz serbest kalsın. E, köpeğimizle beraber yan yana gelirler. Koklaşırlar. Biz uzakta dururuz. O biraz gelsin dolansın. Arkadaşlar hançer geldi. Habersiz geldi. Biz de <clears throat> hemen kaçtık. Hiç ses yapmayacağız. Leyla, yanıma gel kızım. Tutuşurlarsa en azından ben ayırayım. İyi arkadaşlar, <clears throat> tahmin ettiğim gibi hançerin e, yaralı olması işimize yaradı. E, en azından e, dalma gibi bir olay olmadı. Güzel. Tamam. Şimdi da, dalaşmadılarsa artık e, daha da dalaşmazlar kolay kolay. Hançer baya baya serbest dursun yanında. Şöylece. Tamam, güzel arkadaşlar.
Hançeri biliyorum arkadaşlar. Hançer yaralı olmasaydı yine bir şeyler yapardı. Bu arada arka ayağının tam dirsek bölümünde bir şişlik var arkadaşlar. Evet, şu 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 duruş işte hoşuma gitti arkadaşlar. Yan yana, can cana, dost, hakiki bir dost. Bu yani bunları kesinlikle birbirlerine kesinlikle ama kesinlikle kışkırtmayacağım arkadaşlar. Yani kışkırtacak hiçbir şey yapmayacağım. Bunlar iyi bir dost olsunlar. Dediğim gibi hançerin e, yarası var. Yarası olmasaydı e, tabii biraz da delikanlılıktan dolayı, gençlikten dolayı e, kavga çıkarabilirdi. Ama bu e, işimize yaradı. En azından iyice anlaşacaklar. Arkadaşlar gerçekten e, bu köpeğimizin e, çok güzel post yapısı var. Çift kat, mükemmel ötesi. Yani bu e, hançere e, Yavuz diyeyim yani artık köpeğimizin ismi Yavuz oldu. Yavuz, hatta Yavuz Dede diyelim. Kızımızın dediği gibi Leyla'nın. Yavuz Dede'nin e, hançere e, büyük tecrübeler katacağına inanıyorum. İnşallah arazide de e, büyükbaş hayvan güderken de baya baya tecrübe katacak. <clears throat> Zaten hançerin geninde, kanında da var. Ee, bir de Yavuz dedesinden tecrübe aldığında daha güzel olacak, daha etkili olacak arkadaşlar. İşte bu, bu şu olayı istiyordum arkadaşlar. Zincirsiz bir şekilde yan yana yatmalarını çok güzel oldu. Baş. Çocuklar okuldan dağılıyor. Bugün Le- Leyla Nur'un öğretmeni ne olmuş kızım? Hastalan mıydı? Hastalandıydı değil mi? Bugün okula gidemedi. <laughs> Arkadaşlar Leyla Nur e, hani yalana gerek yok. Şimdi biz eskiden okuldan kaçardık. Yani kaçan arkadaşlarımız da illaki vardır aramızda. E, yani biz kaçmak için elimizden gelen her şeyi yapardık. Leyla Nur'a örnek veriyorum, bugün işte bir gezinti yapalım, izin, izin isteyelim desem, yok ben okula gideceğim diyor. <laughs>
Bir şey konu falan kaçırırsam.
Evet, konuları kaçırmak istemiyorum diyor arkadaşlar. Maşallah var. Ee, güzel okuyor. Bu da bizi sevindiriyor tabii ki. Rabbim bütün e, çocuklarımızın e, yolunu bahtını açık etsin. E, geleceklerini güzel eylesin inşallah.
Evet. Çok sakin bir şekilde yanlarına duracağız arkadaşlar. E, zaten e, Yavuz Dede e, tecrübeli, e, sakin, kolay kolay şey yapacak bir köpek değil. Yani kendi arkadaşına e, dalaşacak bir köpek değil. O da yani tecrübeli diyorum ya arkadaşlar. Ya, e, Hançer'in benim köpeğim olduğunu e, ve ona e, çok e, ters hareket yapmayacağını biliyor. Yani köpekler bunu anlıyor arkadaşlar. E, o yüzden de sıkıntı yaşamayacağız. Ha, Yavuz Dede e, buradan yabancı bir köpek geçsin. Hatta buradan e, korsan geçiyor arkadaşlar. Korsanı yiyecek gibi. Öyle bir kükrüyor ki yani e, şeyden e, serbest olsa e, patara kütere dalacak o derece. E, Bozo da sevmiyordu şeyi. E, korsanı. Ee, Yavuz Dede de sevmedi artık. O da <laughs> onu şey etmedi yani. Haz, hoşuna gitmedi herhalde. Boş. Hançer. Aferin size. Yatın oğlum. Evet, çok güzel. Aferin size. Hatta ben şuraya oturayım arkadaşlar. Hı. Aferin benim paşama. Aferin benim paşama. Şöyle arka ayağının dirseğini göstereyim arkadaşlar. Şurada bir şişliği var ayağında. İnşallah toparlayacağız. Yani bel, bel kısmında, kalça kısmında falan bir şey yok. Ee, o ayağın orada şişlik var. O yüzden ayağını sakınıyor. İnşallah onu da e, arazide falan bol bol geze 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 toparlayacak. Aslan parçası. Yamula cücücü. Ha? Dibime giriyorsun hep lan. He? Hadi git de gez hadi. Hadi git de gez. <laughs> Leyla, hançer açık kucakla. <laughs>
Baba, köpekler niye böyle yanaklar bu kadar yumuşak?
He?
Neden köpeklerin yanağı bu kadar yumuşak?
Köpeklerin yanakları neden bu kadar yumuşak değil mi? Orada deriler büyük ya kızım. Esnek olduğu için yumuşak oluyor. <laughs> Bu konuda da Leyla Nur'un maşallahı var arkadaşlar. Yani buraya bir adamcı köpek de getirsem bana mısın demez vallahi, gider aynı benim gibi sever. <laughs> O bacını gülü gülü. Köpeklere iyi davranırsak onlar da bizi seviyor değil mi kızım?
Hı hı.
Yani kötü niyetli olursak ne oluyor? Ham ısırıyorlar.
Isırıyorlar.
Evet. Ya öyle oluyor kızım.
Şimdi köpekler çağıracaklar, bir şey yapacaklar.
He, yok yok onlar çağırmazlar kızım. Bu tarafa mı geliyorlar?
Hayır.
Ben bakayım da. Yok, gidiyorlar kızım. Bazen çocuklar korkabiliyor arkadaşlar. O yüzden ee, yani bir şey yapacaklarından değil. Yani köpeklerin huyunu biliyorum. Ama
Haydi ben bir buçuk kişiyi sayarım. Neden söyleyeyim mi?
korku, korktuklarında <laughs> aralarında nasıl tartışıyorlar çocuklar. <laughs> ee, hançer e, serbest bırakayım arkadaşlar biraz. Gezsin, dolansın. İyice aralarında ısınsınlar birbirlerine. Ama lan dürzüyor. <laughs> Yanakları neden yumuşak diyor yanakları. He? Leyla Nur diyor ki yanaklar niye yumuşak böyle diyor. <laughs> Böyle tutup tutup oynamak için Leyla. Tutup tutup oynamak için böyle. <laughs> Aferin benim paşama. Oy. Baba iş az da şurayı gıdıklayayım. Hı? Hı. <laughs> Evet arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Videomuzu sonlandırıyoruz. Hançerimiz serbest. Aslan parçası o güneşte biraz yatsın. Sonra yerini alacağım. Videomuzu kapatıyoruz. Beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Bay bay.
Bay bay.
<laughs>